Hastamız Hazal Hanım 67 yaşında, bize ileri aort yetmezliği ve darlığı şikayetiyle başvurdu. Hastanın bu şikayetlerle aort kapak ameliyatı planlandı. Hepimizin bildiği gibi normal ameliyatlarımız açık kalpler sternum kemiğinin yaklaşık 25-30 santim bir kesiyle yapılıyordu. Artık kesi yerine buradan yaklaşık 4-5 santimlik küçük bir kesiyle hastamızın aort kapağını değiştirdik. Bu kesin hasta için avantajları ne diye sorarsanız hastanın günlük aktivitesini çok rahatlatıyor, yoğun bakımda kalmasını, kalış süresini kısaltıyor. Hastaneden de taburcu olma süresini kısaltıyor. Ayrıca hastanın normal açık kalpte sternum kesisi yerine buradan yapılan kesi sonucunda hasta kollarını çok rahat kullanabiliyor. Enfeksiyon riski çok az, ağrısı çok az oluyor. Günlük aktivitelerini çok rahat yapabiliyor. Diğer türlü klasik keside hastanın en az bir ay devamlı sırt üstü yatması gerekiyor ama bu kesiyle böyle bir rutinimiz yok artık. Hasta istediği pozisyonda çok rahatlıkla yatabiliyor. Normal kesiye göre bu kesin avantajı kollarını çok rahat kullanabiliyor. Dışarıdan gelecek olan göğsündeki travmalara karşı herhangi bir sıkıntı yaşamıyor hastamız. Eğer araç süren bir kişi ise buradan taburcu olurken çok rahatlıkla arabasını kullanabiliyor. Emniyet kemerini takabiliyor. Ayrıca enfeksiyon riskimiz çok çok az. Bu gibi sebeplerden dolayı çok konforlu hastamız için hem ağrısı az dediğim gibi güzel bir şekilde ameliyatını yaptık. Bundan sonra da bugün de taburcusunu planlıyoruz. Ameliyatının 5. günü bugün. Normalde bir hasta klasik keside yaklaşık bir hafta 10 gün gibi veyahut da daha fazla sürede burada yatması gerekebiliyor. Hekim için biraz sıkıntılı oluyor ama önemli olan hastanın ve ameliyat sonrası dönemde daha çabuk iyileşmesi, yoğun bakımda daha çabuk harekete geçmesi. Tabii ki hekim ne kadar zorlasa da önemli olan hastanın sağlığı. Klasik kesiyle bu ameliyatın çok fazla bir farkı yok. Sadece hasta konforu açısından çok çok iyi. Evet.
Valla ben duygularımı nasıl anlatayım? Tüm sağlık çalışanları desem, ellerini öpsem azdır. Bundan sonraki hayatlarında da başarılar dilerim.
Bu kadar diyebilirim. Allah razı olsun deniliyor. Ben nasıl Allah'tan razıyım, hocalarına da çalışanlara da razıyım.
Tamam, bir tane fotoğraf alacağım. Tamam, detay aldın mı sen yeterince?
Çok şükür hocam. Seni tercih ediyorum herkese yani.
He,
İnan ki 3-4 günde çok şükür Allah'ıma iyi oldu.
evet, evet. Cesim Bey 47 yaşında. Bize ascendant aort anevrizması nedeniyle başvurdu. Yapılan tetkiklerde ascendant aortu, kalpten çıkan büyük damar yaklaşık 5,5 santim gibi anevrizması mevcuttu, genişlemesi mevcuttu. Biz hastayı gördükten sonra tetkiklerini yaptık ve ameliyat planladık. Ameliyatın da normalde yaklaşık 20-25 santimlik iman tahtasını kesmeden ameliyatını 5-6 santimlik kesiyle ascendant aortunu sentetik greftle değiştirdik. Böylece bu ameliyat sonucunda hasta 2 gün, normalde 5-6 gün yoğun bakımda kalması gerekirken 2 gün yoğun bakımda tuttuk. Bugün de servise çıkardık. Hastamız her yönüyle çok rahat, enfeksiyon riskimiz az, kollarını çok rahat kullanabiliyor. Bundan sonra taburcu olduktan sonra da normal günlük hayatına çok kısa sürede dönebilecek. Eğer arabası varsa, araba kullanıyorsa buradan çıktıktan sonra normal kendisi arabasını sürerekten, emniyet kemerini takaraktan gidebilir. Enfeksiyon riskimiz hiç yok. Çok konforlu bir ameliyat. Tabii ki bu ameliyat her hastaya uygulanmıyor. Ancak endikasyonu olan hastalarda yapılıyor. Bu endikasyonu koyarken de yapılan tetkikler sonucunda tomografi çekiliyor. Hastanın göğüs yapısı, genel durumu, kalp fonksiyonlarını değerlendiriyoruz. Ondan sonra böyle bir ameliyat seçeneği olduğunu söyleyip bu ameliyat seçeneğini de hastayla birlikte uyguluyoruz. Bir iki gün içinde de hastaya taburcu edeceğiz.
Gittim baktım, güvenmiyordum yani korkuyordum diyordum. Yani bu damar öyle bir hafif bir damar değil. En sonunda geldim. Böyle insanları da kaybetme yani gerçek şansımız yok. Her zaman arkadan çıkma lazım. Sesim çıkmıyor, kusura bakma. Böyle insanları her zaman takip etme lazım. Yani dünyadan inan ki ben çok gezdim insan. Fransa'ya da gittim, ameliyat oldum. Ama bu kadar olmadı. Şu anda Allah'ıma çok şükür inan ki geziyorum. Yani sesim biraz kısıtıyor. Onun için ben konuşamıyorum. Tabii elemanlar da çok güzel. Bakımı, hastanın bakımı falan. Yani temizdir. Her yere bakıyorsun pırıl pırıl. Diyordum acaba nasıl ameliyat olacak? Kalkamam. Öyle düşünüyordum. Cesareti benim bir tane amcam kızı var idi yanımda hastasıydı. Muşika Kanarya.
Evet.
Onun için her zaman hocayı görüyordum, yani tanıyordum. Geldik Allah'ın izniyle dedim yanına gideyim. Yani her bir şey kendi gözüne görmese bir şey diyemezsin. Ben gördüm.
Sonraki yaşamını çok rahat bir şekilde hiçbir fonksiyon kaybı olmadan sürdürebilecek bir ameliyat yaptık. İnşallah bundan sonra da takiplerinde, rutin kontrollerinde geldikten sonra biz sorunsuz bir şekilde taburcu edip normal yaşamını sürecek.
Heh, aynen. Hayır, biz dışarı çıkalım.
Çok rahat yürüyorsun. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Tamam. Hadi bakalım. Geçmiş olsun.